Memlekette hiçbir şey cezasız kalmıyor. Ne yani cezasız kalmayan tabii iyilik. Ee, mesela başı başarı da cezasız kalmıyor. Ee, işini hakkıyla yapan insanlar da e, cezasız kalmıyor. Ve e, az kalan, görmeye de e, gerçekten böyle hasret kaldığımız e, bazı şeyler var. Onlardan birini tam olarak sağlayan, tepeden tırnağa sağlayan e, bir hocamız, bir hekim. İnsan onuruna yaraşır şekilde yaşama inanan da bir hekim. Yoksulların yanında olan bir hekim. Böyle tabii binlerce hekimimiz var. Yani onu da söyleyelim. Ama kendi görevine, meslek ahlakına da, etiğine de yakışanı yapmış bir hekim. Başına gelmeyen kalmadı değil mi Timur?
Aynen öyle. Şöyle, yani öncelikle şunu söyleyeceğim. Yani bakın iddiadır, iddianamedir, soruşturmadır. Çeşitli iddialar olabilir. Ve biz bunları gazeteci olarak inceleriz, araştırırız. Uzak mesafede durmaya çalışırız. Yani acaba iddiaları ne kadar altı dolduruyor, ne kadar doldurulmuyor filan diye. Ama ben Profesör Doktor Ayten Erdoğan'a kefilim arkadaşlar.
Evet.
Neden kefilim? Kendisi bir çocuk psikiyatrist. Neden kefilim? Kendisi bu ülkenin yetiştirdiği çok önemli kadın bilim insanlarından biri. Çok önemli kadın bilim insanlarından biri. Şimdi siz dediniz ki, sonda söyleyeceğim, ilk başta söyleyeyim. Bir gün bir sabah bir kalktık, yirmi bir Kasım iki bin yirmi beş Cuma günü Profesör Doktor Ayten Erdoğan gözaltında. Özel Balıklı Rum Hastanesi'ndeki kişi, görevli, çocuklara şifa veren insan gözaltında. Neden gözaltında demek? Sahte reçete çetesi, örgüt. Neden ya? Ez, başka kimler var? Eczacı var, eczacı kalfası var filan. Peki ne suçlama? Arkadaşlar bakın, iddialı bir şekilde söylüyorum. Herkesle de iddiaya giriyorum. Savcılık açıklamasında, Bakırköy Cumhuriyet Başsavcının açıklamasında şu denildi. yüz on iki milyon T L'lik kamu zararı. yüz on iki milyonluk T L'lik kamu zararı ne demek biliyor musunuz? İlaç, sahte ilaçlar. Kamyonlar dolusu, tonlarca ilaç demek. Dedi ki yüz on iki milyon T L'lik kamu zararı tespit edildi ve bu sahte ilaçlarla bunu Ayten Erdoğan ve diğer eczacılar şeyler falan yapıldı. Size iddiada bulunuyorum. Buradaki suçlama konusu yüz on iki milyon T L değil. yüz on iki bin T L.
Hadi canım.
Evet. Ve bir profesör üç harf eklenerek, Türk lirasından üç, altı, altı mı atmıştık? altı sıfır mı?
Rakam.
üç, üç sıfır mı atmıştık? üç sıfır eklenerek üç gündür İstanbul Emniyet Müdürlüğü nezaret, nezarethanesinde tutuldu altmış üç yaşında. üç gün. Ağır şeker hastası, ilaçlarını sürekli alması gerekiyordu.
O koşullarda orada tutuldu, boy, fıtığı var, yani pek çok sağlık sorunu var. Ve ertesi gün bakın dün saat birde ifadeye girdi. Öğlen birde gece yarısına kadar ifade verdi. yüz yetmiş beş sayfa sorgu yapıldı.
Tamam Timur, ama şunu bir anlayalım. Şimdi o üç sıfır atılması bir yanlışlıkla mı, bir niyet mi var? Birazdan onu anlarız ama gerçekten yani yüz on iki binlik zararı oluşturan şey ya da onlara göre yüz on iki milyonluk zararı oluşturan şey ne? Önce o hakikati bir anlatalım.
Vicdanı. Ayten Hoca'nın, Profesör Doktor Ayten Erdoğan'ın vicdanı. Niye biliyor musunuz zarar? Ya arkadaşlar biliyorsunuz özel Balıklı Rum Hastanesi'nin bulunduğu bölge yoksul yurttaşlarımızın da yaşadığı bir bölge. Ve orası çocuk psikiyatrisi. Yani hiperaktif olan var, ağır depresyon vakaları gelebiliyor, çok ağır psikiyatrik rahatsızlığı olan çocuklar gelebiliyor. Ve siz o hastaneye geldiğinizde size rapor veriyorlar, bir ilaç almaya başlıyorsunuz. O ilaçları almanız çok önemli. Yani Barış, o ilaçları almazsanız çocuk okulda da çok ciddi sorunlar yaşıyor, çevresine de çok zarar veriyor, kendine de çok zarar verebiliyor. Veya bir hastanız var. Hasta altı bezlenen hasta, yani yatalak durumda gelemiyor değil mi? Siz üç ayda bir bu insanlara raporu hazırlıyorsunuz, ilacını veriyorsunuz, reçeteli olarak verebiliyorsunuz. üç ay sonra tekrar muayene olmaları gerekiyor. Yani hastaneye tekrar gelecek.
Yine para ödeyecek muayene.
Tekrar evet sekiz bin T L o zamanın parasıyla sekiz bin T L verecek, tekrar muayene olacak, tekrar ilaçlarını alabilecek. Ama insanların sekiz bin T L verecek durumu yok. Ayten Hoca'nın böyle çok sayıda yoksul aile çocuğu olan hastası var. Ve diyor ki özel Balıklı Rum Hastanesi başhekimine, ya diyor böyle şey mi olur? Bu insanları muayene etmiyoruz ki. Bu insanlar geliyorlar sadece ilaçlarını alabilmek için de özel muayene parası alıyoruz bu insanlardan. Ve biz bu insanlara o özel muayene parasını aldığımız, almak zorunda olduğumuz için insanlar çocuklarını getirmiyorlar. Çocuklar ilaçsız kalıyor. Ve hoca bence her insanın, vicdan sahibi her insanın yapması gerektiği gibi bazen kurallar tanınmaz arkadaşlar. Ben de kendi hayatımda onu felsefe edinmiş bir insanım. Bazen kural haksızsa, adil değilse kimse aşırı kuralcı olamaz, kimse bekçi murtaza olamaz. Birileri de der ki bu insanlar o sekiz bin T L'yi ödeyip o çocuklara ilaç almayacak, o çocuklar ölecek, o çocuklar ağır sorunlar yaşayacaklar, ben de buna göz yumacağım. Ayten Hoca da göz yummamış abi. Ayten Hoca da demiş ki sekiz bin lira vermiyorlar, tedavi olmuyorlar, ben onlara ilaç yazdım. Bakın ifadesinde anlatıyor. Polisler soruyor. İfade yüz yetmiş beş sayfa ifade. Bizzat bunları söylüyor. Bakın bir tane kısmını söyleyeyim öyle. Dedim ki başhekime diyor, sadece S G K kaydı yaparak ilaçları verebiliriz. Yani S G K kaydını yapacağız. on beş lira verecekler, ilaçları verebiliriz dedim diyor. Başhekim dedi ki bana diyor, sadece şey, başhekim de bana hastanenin kar etmesi lazım. Sağlıkta kar işte, özelleştirilmiş sağlık. Kar etmesi lazım. Hastalığı düşünemeyiz. Hastaları düşünemeyiz. Burada hastaların hastane kaydının olup olmadığını kontrol etmemiş olabilirim diyor. Bakmadım diyor.
Ama diyor ki bakın savunuyor. Ben bunun doğru olmadığını düşündüm. Çocukların sağlığından değerli hiçbir şey yoktur. Amacım hasta olan çocukların mağduriyetini önlemekti. Şimdi bizim hocamız Ayten hocamız, kendisiyle gurur duyuyor. Kendisi tanımaktan da gurur duydum. Ayten hocam çocuklara, yoksul çocuklar tedavisiz, tedavi yoktan mahrum kalmasın diye bu hamleyi yaptığı için tutuklandı. Bu akşam biraz önce herkese duyuralım. Biraz önce bu akşam bu birazdan anlatacağım, bakın birazdan anlatacağım rezaletle, birazdan anlatacağım, evraklarında göstereceğim saçmalıkla Ayten Hoca, profesör doktor, bu ülkenin çok değerli çocuk psikiyatristi Ayten Hoca şu an cezaevinde. Üç gündür emniyet nezarethanesindeydi. Bugün adliyede geçirdi. Biz profesörümüze işkence yaptık. Bakın açık söylüyorum, bu bir işkencedir. Bu Türkiye'nin değerli insanına bunları yapmak işkencedir. Ve bu, bu insana iftira attık.
Anladım.
Bu vicdanını yitirmiş ülkenin gerçeği bu. İlk görselle başlayabilir miyiz? Bakın nasıl işkence yaptık biliyor musunuz? Bakın alın haber. Yeni Şafak gazetesinin haberi. yüz on iki milyon liralık sahte reçeteli vurgun. Burası Balıklı Rum Hastanesi. Ayten Hocam. Bu ve diyorlar ki savcılık açıklama yaptı. Bakırköy Cumhuriyet Başsavcılığı o açıklamaya göre yüz on iki milyon liralık sahte reçete kesildi. Arkadaşlar biraz önce dediğimi tekrarlamak istiyorum. Bu tonlarca ilaç demek. Bu kamyonlar dolusu ilaç demek. Öyle bir şu hastanede, Balıklı Rum Hastanesi'nde bunun yapıldığını inanmak demek. Ama Yeni Şafak sadece iliştirmiyor. Çünkü bu açıklama yüz on iki milyon T L açıklamasını başsavcılık yaptı. Bakırköy Başsavcılığı yaptı. Ve bunun üzerine yirmi bir Kasım'da Ayten Hoca, sekreteri Nazan Hanım, e, ilaçları getiren eczane kalfası Resul Bey ve bir, bir kişi daha, toplam altı, iki tane ilaç mümessili, altı kişi gözaltına alındı. Şimdi suçlama ne? Suçlama iki tane, biraz önce dediğim gibi. Bir tanesi kırmızı, yeşil reçeteli ilaçları haksız bir şekilde hasta olmayan kişiler adına yazdığı ve oradan Resul'le birlikte, eczacı kalfasıyla birlikte, Resul'ün soyadını bile bilmiyor bu hoca, o ilaçları satarak maddi kazanç elde etti. Yani yüz on iki milyon liralık sahte ilaç varsa, yani, saht, ya S G K bu kadar zararı girdiyse bu, bunun büyük bir kısmını cebe indirmiş olmalı değil mi? Arkadaşlar söylüyorum. Birincisi onu oradan başlayayım, oradan devam. Ayten Hocam bir artı bir evde yaşıyor. Hı. Profesör, kendisinin çocuğu, torunları da var. Ve aynı zamanda kendisi o kadar vicdanlı bir insan ki çocuk esirgeme kurumunda çok geçmişi, çok kötü bir hikayeyle dolu olan bir kız çocuğumuzu evlat ediniyor. Koruyucu ailesi oluyor. Ve o bir artı bir evde şu an yirmi beş yaşında olan o çocuk da, çocuğu da memur yapıyor sonra, okutuyor, her şeyini yapıyor. O çocuk da bir artı bir evde yaşıyor. Arama görüntülerine baktım. Sabah gazetesi yayınlamış, baskın, reçete falan. Bir artı bir küçücük evde arama yapıyorlar Ayten Hocam.
Bir artı ev, bir evde yaşayan bir insana var. Hesap hareketleri, masak raporu var. Hesap hareketlerini görseniz ağlarsınız. Eksi doksan bin T L içeride. Para, yani çünkü sürekli çocuklarına, kardeşlerine bakan, etrafındaki insanlara bakan biri. Sürekli çocuklarına, torunlarına bakıyor. Geçelim. Bir sonraki görsele geçebilir miyiz? Bakın. Bu insan şu an tutuklu arkadaşlar. Bakın bu insan şu an tutuklu. Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Hastanesi'nde bin dokuz yüz seksen beşte mezun olmuş bu insan tutuklu. Ankara Numara Hastanesi'nde çalışmış. Bakın adli tıpta şöyle bir özelliği var hocamızın. Onun altını çizmek gerekiyor. Adli tıpta çalıştı ve adli tıpta çocuk psikiyatristi olduğu için cinsel istismardan dolayı çocukların ruh sağlığının bozulup bozulmadığı ile ilgili raporu veriyordu. altıncı İhtisas Dairesi.
Bunu cebimi, bunu cebimizde tutalım şimdi birazdan.
Cebimize tutmaktan öte bence hemen söyleyelim. Çünkü onun verdiği raporla Hüseyin Üzmez vardı Akit yazarı, hatırlıyor musunuz?
Evet.
Geçmişte suikastler düzenleyen, sonra bir çocuğu tecavüz etmekten cezaevinde kalan o raporu vermişti.
Evet. Ha.
Ayten Hocam o raporu vermişti. Demiş ki bu çocuğun ruh sağlığı bozuldu. Hüseyin Üzmez'i tahliye edemezsiniz. Bu çocuk tecavüze uğramış demişti. Hüseyin Üzmez onun raporu üzerine tahliye edilmemişti. Onu da hatırlatalım. Ve yıllarca bakın Cerrahpaşa'da her yer Düzce Üniversitesi'nde profesörlüğünü aldı. Ya İstanbul Gelişim Üniversitesi'nde öğretim üyesi, Öğretmenler Günü kutluyorum. Bütün hocalarımızın Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Öğretmenler günde tutuklandı.
Öğretmenler Günü'nde öğretim üyesi Profesör Doktor Ayten Erdoğan tutuklandı. Öğretmenler Günü'nde tutuklandı. Şimdi bu göz göz geçmiş bu. Ve size anlattığım gibi mal varlığı da son derece sınırlı, bir kendisini aldığı ev var. on yıldır ödüyor. Bir tanesini almış yeni sekiz yıldır onu ödeyecek, taksitleri falan hepsini anlatıyor. Hesabını veremediği hiçbir şey yok. Devam edelim görsellere. Bakın bu da Habertürk'teki verilişi olayın. Böyle linç ediliyoruz işte. yüz on iki milyon dolarlık vurgun. Orada da söyleniyor. Arkadaşlar yüz on iki bin T L. Ve biraz önce anlattığım gerekçeyle devam edelim. Bakın o kadar enteresan bir soruşturma ki bu. Arkadaşlar bu operasyon yirmi bir Kasım'da yapıldı dedim ya iki bin yirmi beşte. Bu soruşturma ne zaman başladı biliyor musunuz? iki bin yirmide. iki bin yirmide bütün evrakları hazır olan bir soruşturma iki bin yirmi beşte bir operasyona dönüştü. beş yıl sonra. beş yıl boyunca rafta durdu. Hiçbir şey yapılmadı. Sadece bir müfettiş raporu hazırlandı. O müfettiş raporunda dendi ki bu ilaçlar hikayesi, bu şey hikayesi, biraz önce anlattım ki yüz on iki bin T L zarar oluştu dendi. Bakın iki bin yirmide S G K müfettişi dedi ki bak S G K zararda ne kadar biliyor musunuz? S G K'ya o zaman çıkartılan zarar iki bin yirmide şey yapılıyor ya beş yıl önce on iki bin T L. Yani on iki bin T L zarar oluştu diyor. yüz on iki bin de değil yani on iki bin T L. Sonra diyor işte yirmi iki bin T L ekleniyor filan. En son hocaya diyorlar ki hocam siz muayene kaydı yapmadan hastalara ilaç kesmişsiniz. Bazı protokol numaraları yanlış yazmışsınız sehven.
İl, o bunlardan dolayı da S G K zararı yüz on iki bin T L. Bunu ödeyin. O da demiş ki ödemek istiyorum. Bilmeden bir hata yapmışım. Bunu öderim. iki yüz bin T L ile ödeme yapmış. Bakın iki bin yirmide beş yıl önce kapanmış hikaye.
Öde, ödemiş ya.
Ödemiş. Ve iki yüz bin T L ve bakın avukatları var. Işıl Bahatur ve Çağrı Bahatur bu konuda uzman avukatlar. Diyorlar ki bunun gibi olaylar her gün bize gelir. Bu vak, bu tarz vakalar. Ve hoca bize sorsa sakın ödemeyin derdik. Çünkü biz bu cezayı iptal ettireceğiz aslında. Yani böyle ceza çıkmaz diyorlar. Yani ona rağmen yani bu, bu çok normal bir koşul olduğunu anlatıyorlar. Çok teknik şeyleri var, oraya girmeyeceğim. Ama polis bir takip başlatıyor Barış. Takip nasıl biliyor musun? Oda bak, burası şeyin odası.
Gizli kamera mı döşüyor?
Evet, gizli kamera koyuyorlar abi.
Vay ar.
Bakın hocam işte şey e, sekreteri ve dinleme kararı <laughs> alıyorlar. Yani yemin ederim Türkiye'de böyle örgütlere yapılmayan operasyon var ya, onun bin katı yapılıyor. Bak ve şimdi görüntü kaydediyorlar ya, sonra kayıtları çözümlüyor. yüz yetmiş yedi beş sayfa ifade ediyorum ya. O kayıtların çözümleri, dinleme kayıtları filan. Sadece birkaç örneği anlatacağım uzatmamak için. Süremizi aştığımızı biliyorum. Burada hoca geliyor, para çıkartıyor ve parayı diyor ki bak burada sesli ses kaydı da yapıyor gizli kamera. Diyor ki şunu da sana vereceğim diyor. Şey verdiniz ya bir diyor. Olsun öbür şey için, yemek için bu sana diyor. Tamam mı? bir altı yüz diyor. bir dokuz yüz toplamda veriyor. Diyorlar ki bak bu veriliyor, detaylı detaylı anlatılıyor. Bütün konuşmalar çözülüyor. Özel görüşmeler falan. Her şey özel hayat falan ortaya seriliyor, şey yapılıyor falan. Sonra soruyorlar hocaya ne diyor bu bin dokuz yüz lira? Hoca da diyor ki kahvaltıyı biz burada yapıyoruz vaktimiz olmadığı için. Domates, peynir, salatalığı genelde Nazan alıyor. Ben de Nazan kahvaltıyı kurduktan sonra ona paraları veriyorum. <laughs> Bu, bu da diyor ki yemek için bak şunu sana vereceğim diyor. Yemek için bu sana. Bu soruluyor. Bakın devam edelim görüntülere. Bak böyle dünya kadar kayıt var. Bak arkadaşlar hocaya sorulan soruları söylüyorum. Viktozalar diye bir ilaç alıyor. Bahsettiğim şeker rahatsızlığı nedeniyle. Ve o ilaçları getiriyor Resul Çiçek. Onları sipariş ediyor ve fazla buldukça alıyor. Çünkü çok sayıda ilaç alıyor zaten. Diyor ki hocam onları da bekliyorum gelsin. Burada onunla ilgili bir konuşma var. Burada soruyorlar yine. Diyorlar ki sen bu ilaçla neden aldın? Resul'den niye kaçırdın? Abi tor, adam ya bu yüz on iki milyon T L'lik ilaç kamyon falan diyorum ya. Resul her seferinde elinde böyle poşetle geliyor. Küçük ilaç poşeti bırakıyor gidiyor. Bütün görüntüler o. Adam hanımefendi de hocamız da diyor ki bu ben benim kendi ilaçlarım. Ve ben bu ilaçları kullanıyorum. Hatta diyor nezarethanede şimdi bunlar yine dolapta duruyor. Bunlar dolapta durması gereken ilaçlar. Nezarethanede bile polissiniz siz bana getiriyorsunuz bu ilaçları diyor. Günde üç kere yapıyorum diyor. İki kere mi üç kere mi? O diyor bak kendi aldığı ilaçlar soruluyor.
Bu, bu ilacı paramla alıp kullanmaya
Paramla diyor.
Evet reçetesiz bir de parayla alıyor.
devam ediyor.
Onu soruyorlar abi. Poşetle geldi ya Resul. Ondan devam edelim.
Bak yine o şeyler. Bak doksan altı T L'lik şeyi <laughs> soruyorlar. doksan altı T L'lik reçete.
Yazık be.
Devam edelim. Bak o, o yüz on iki milyon doksan altıda. Bakın arkadaşlar. Ya arkadaşlar bu gerçekten bak.
Ama bunlar yani yanlış okunmuş olma ihtimali.
Ya Şule ya olabilir. Ya ülkede hukuk o kadar bitmiş ki. Artık yargı öyle bir hale gelmiş ki gerçekten yanlışlık da olabilir. Ve gerçekten de ben o zaman yani bu ülke ne yapsın bilemiyorum. Yani bakın bu şeyin raporu. Bak yüz on iki milyon T L diyor ya. yüz on iki bin T L. Şunu üç...
İyi de savcılık kendi elindeki belgeyi okumuyor mu arkadaş?
İşte bakın yüz on iki milyon T L, bak bütün evrakları inceledim. Bak tutuklama kararını, ifade tutanaklarını, şikayetleri.
Ya savcılık tamam da hakim
Abi bak bu bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Ama sana şunu söyleyeyim. Bütün evrakları inceledim. Bütün soruları, her şeyi okudum. yüz on iki milyon T L hiçbir yerde yok. Öyle bir tespit yok. O kadar çok ilaç ortada yok. Bak devam edelim. Bak burada diyor işte bak bu şeyin raporu. S G K'nın raporu yüz on iki bin lira ve ödemiş.
yüz on iki bin lira.
iki yüz bin lira olarak faiziyle ödemiş. Devam edelim.
Ne kadar kolay ya.
Bakın kamera kayıtları bu ya. Bu tekrar verdik. Devam edelim. Bakın böyle şeyler. Bir geri gelir misin? Heh, bak bunun gibi. Ya arkadaşlar bak o kadar bak poşet şu. İlaç dedikleri sürekli bu. Hatta bak Resul Çiçek belirtiyor. İçerisinde ilaç olduğu değerlendirilen poşet. yüz on iki milyon T L. Yok zaten. yüz on iki milyon T L'ye giden hiçbir şey yok. Ama ne var biliyor musunuz? Fıstık alıyorlar. Resul Antep'li, Antep'ten fıstık getiriyor. Bütün hastane çalışanları da fıstık satıyor. Hoca da altı yüz T L gönderiyor. Fıstık almış. Bu ne diye soruyorlar. Ve fıstık diyor. Herkes fıstık satın alıyor diyor. Devam edelim. Resul'ün işi arasında para trafiği olacak diye.
Timur burada başka bir şey var ya.
Bu biraz önce söylediğim şey. Geçelim. Abi son değil mi? Ya bakın. Çok haklısın.
Bak bu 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 burada başka bir dert yani başka bir dert var sanki abi. Yani bu bu delilik yani.
Kim yani birinin kafayı takmış olması lazım hocaya.
Ya ya biri kap bakın.
Ya da yani o en absürt söylediğim şey yanlış mı okudular?
Olabilir. O bile olabilir şöyle. Bak çünkü şu. Savcılık açıklamasına baktım. yüz on iki milyon T L gerçekten yazıyor. Oradan haberleştiriyor gazetelerde. Evrakların hepsini okudum. Hiç öyle bir tespit yok. Aksine doksan altı T L gördünüz ya. bin dokuz yüz T L, doksan altı T L, üç bin T L. Ya MASAK raporları var. Hocanın bütün şeylerini koymuşlar. Para gönderme işlemlerini koymuşlar. bin lira, iki bin lira falan para gönderme olayları var. Bak şu, diyeceğim ki ama orada da senin dediğine diyeceğim ki şeyven, sehven koydular. Hı hı. Hadi şey oldu. E, hatayla yüz on iki milyona üç tane sıfır eklediler. yüz on iki bin T L üç tane sıfır eklediler. yüz on iki milyon T L yaptılar diyeceğim. Ya savcı ne olmuş biliyor musunuz? Bak beş yıl sonra raftan indiriyor. Yazıyor iddianameyi. Bu açıklamayı yapıyor. İddianame yazmıyor. Bu açıklamaları yapıyor. Operasyonu yapıyor. Hoca orada kalıyor. İçeride bu çileleri çekiyor. Ya bak o kadar absürt ki. Bak absürtlüğü anlatmak için söylüyorum tekrar. Hocaya ilaç alan insanları tespit ediyor S G K müfettişi. Ve o ilaç alan insanları arıyor tek tek. yüz elli küsür kişi. yüz elli küsür kişinin hepsi evet böyleydi, bizim paramız yoktu. sekiz bin T L vermedik muayeneye. Hoca bize yazdı. Ya da hocadan daha önce ilacı almıştık, bana yazdı hoca. Yakınıma yazdı, ben aldım. Çocuk alamıyordu, çocuğun yerine bana yazdı, ben aldım. Bak herkes aldım diyor. Sadece bir kişi diyor ki hayır biz bu ilacı almadık diyor. Bir kişi mi iki kişi mi ne? Biz bu ilacı almadık diyor. Ya o kadar ağlayacaktım ifade tutanağını okurken. Neden biliyor musun? Diyor ki kişi, baba, çocuğun babası ilacı almadık diyen. Bu ilaç bize verilmedi diyor. Hoca ne diyor biliyor musun? Onun oğlunun adı bu diyor. O baba ile anne ile yaşamıyor diyor. O te- iki tane teyzesi var. Bu çocuğu onlar büyüttü diyor. Bir kere de babası hastaneye getirmedi bu ağır rahatsızlık olan çocuğu diyor. Bu çocuğun bir tane de abisi var diyor. Onların ikisine de teyzeleri bakar diyor. Teyzeleri getirdi diyor. Teyzelerine yazdım ilacı diyor. Babası bilmiyor diyor. Babasından daha çok biliyor çocuğu ya. Bak Azeri bir aileden bahsediliyor. Azeriler ilaç aldı. Azeriler işte şu kadar ilaç aldı, bu kadar tapelere yansımış. Kim bu Azeriler diye soruyorlar. Azerbaycan'da çocuğun biri rahatsızlanıyor, hasta. Azerbaycanlı aile de Türkiye'ye getiriyor tedavi için. Ve Balıklı Rum'a getiriyorlar. Ayten Hoca'yı biliyorlar. Ayten Hoca'ya getiriyorlar. Ayten Hoca daha çocukken o çocuk iyileştiriyor. Bak iyileştiriyor. Ve artık çaresizken yani çocuk çok sıkıntılı bir durumda. Çocuk evleniyor, düğününe çağırıyorlar Azerbaycan, Bakü'ye. Bakü'ye gidiyor, çocuğun düğününe katılıyor. Çocuğu seviyor, şey yapıyor falan. İşe girmiş çocuk, şey olmuş. Sonra çocuğun diğer kardeşi de hastalanıyor. Diğer çocuğu da iyileştiriyor. Onu getiriyorlar. Ve bu aileyle bir aile dostu oluyor. Azerbaycan'dan aile her geldiğinde de ilaçlarını buradan alıyorlar. Azerbaycan'da bulamıyorlar. Buradan alıyorlar ve Ayten Hoca yazıyor. Ve diyorlar Azeriler, Azerilere şu kadar ilaç verildi, bu kadar verildi. Beş kutu ilaç verilmiş. Beş kutu ilaç yazmış. Yazmış yani reçeteli. Sanki Azerilere ilaç kaçırıyormuş gibi. Ya gerçekten akıl alır gibi değil. Yani işin özü şu. Bütün bu süreç ya bak akla şu bile geliyor. yüz on iki milyon diye yanlışlıkla yazdılar. Sonra tutuklamadan da duramıyorlar. Şimdi ne yapalım? Mecburen tutuklayalım diyorlar. İçeri atıyorlar. O bile olabilir. Ama bir kumpas kısa bu. Bunu yapanların bakın bir profesörümüze bunu yapanların mutlaka ve mutlaka soruşturulması, mutlaka mutlaka bu yargı süreciyle ilgili çok detaylı bir incelemenin H S K tarafından yapılması gerekiyor.
Evet.
Ve bizim bunu öğrenmemiz gerekiyor. Biz de bu haberin peşinde olacağız.